Bu adam hayatını kurtarmak için kendi kolunu kesmek zorunda kaldı. 2003 yazı. Utah'ın uzak ve ıssız kanyonlarında yalnız bir dağcı. Adı Aron Ralston. Macera tutkusu onu her zaman sınırların ötesine taşımıştı. Ama o gün karşılaştığı hayatta kalma mücadelesinin ötesinde bir sınırdı. Bir dar geçitte tırmanırken dev bir kaya kütlesi ani bir şekilde düştü ve Ralston'un kolunu sıkıştırdı. Saatler, saatler boyunca kimseye ulaşamadan çaresizce sıkıştığı yerde bekledi. Su yok, yiyecek yok. Sadece soğuk, karanlık ve acı. Ralston biliyordu ki kurtulmak için tek bir seçenek vardı: kendi kolunu kesmek. Düşüncesi bile insan aklını zorlayan bir dehşetti. Ama hayatta kalmak, insan iradesinin sınırlarını test eden bir savaş gibiydi. Bıçak elinde, acı her sinir hücresine nüfuz ederken Aron Ralston cesaret ve kararlılığın en uç noktalarını yaşadı ve sonunda imkansız görüneni başardı. Kolunu kestikten sonra serbest kaldı ve günler sonra kurtarıldı. O an sadece fiziksel bir kurtuluş değildi. Bu, insan ruhunun, hayatta kalma içgüdüsünün ve kararlılığın destansı bir zaferiydi. Bu tarz içeriklerin daha fazlası için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz.